Evet arkadaşlar, aynı zamanda şu anda Güneş normalde yazın kütle atımları yapıyordu. Elektromanyetik dalgalar veriyor dünyaya bu. Bu da dünyayı etkiliyor. İşte mevsimsel değişiklikler. Bu elektromanyetik kütle atımları ne oluyor arkadaşlar? Çok hızlanıp bir anda durdu ve şu anda da özellikle açıklama geldi. Güneş patlaması çok etkili bir şekilde meydana geldi. Ama daha büyükleri de gelebilir ilerleyen dönemlerde. Ne olabilir bunlarla ilgili? İnternetin bir süre kesilmesi gibi büyük sıkıntılara neden olabilir. İşte radyo frekanslarını bozabilir. Çünkü dünyayı da etkiliyor. Güneş kütle atımlarında özellikle maksimuma ulaştığımız bu dönemde arkadaşlar bilim insanları biraz endişeli açıkçası. Bu güneş patlamaları bir yeri işte dünya kendini koruma kalkanını alıyor. Güneş kütle atımı gerçekleştiriyor ve hastalık gibi düşün. Nasıl biz bağışıklık sistemimiz bizi koruyorsa dünyada kendini korumaya çalışıyor. Ve o sırada dünyanın yörüngesine girmeye çalışan güneşteki kütle atımları, güneş tabi volkanik bir şey, gaz kütlelerinden oluşmuştur. O kütle atımını attığı zaman dünyaya gelirse dünyanın elektromanyetik alanını bozar. Bu da özellikle felaketler, doğal afetler, işte internetle ilgili kısıtlamalar, işte kesilmeler, iletişimsel problemler, radyo frekanslarında, uydularda bozulmalar yaşanabilir. Bu bizi bu anlamda etkiler ama Güneş her zamankinden çok daha fazla kütle atımı gerçekleştirirse günden güne ileriye doğru devam eder. Evet, Dilan Polat tutuklanmış diye yazıyorsunuz sevgili canlarım. Tutuklanacağını biliyordum, iletmiştim zaten. Geçmiş olsun kendisine. Rabbim akıl ihsan eylesin diyorum. Evet, bunun dışında sismik hareketliliklere bakarsak özellikle 4'ü ve 5'i demiştik. Aradaki boşluk birazcık stabil. 12 ve 13'ünde. Burada Uranüs ve Uranüs'te bir karşıtlık açı var. Bu nedenle özellikle 4'ü, 5'i, 12, 13'ü. Ondan sonra stabiliz Allah'ın izniyle. Hepinizi seviyorum. Sismik hareketliliklerle ilgili de özellikle yarın için Hatay kısmı, Mersin, Hatay buralarda ya hava elementi ile ilgili ya da depremlerle ilgili biraz hareketlilik gündemde olur. Evet, Hatay, Mersin, Kayseri'nin alt tarafı, Mersin'e doğru düşen bir iz düşümü var. Sismik hareketlilikler bu bölgede gerçekleşebilir. Yine aynı zamanda Ege bölgesi, İzmir, buralarda depremlerle ilgili, sismik hareketliliklerle ilgili duyumlar gelebilir. Evet, bunun dışında olan yerler stabil, iz düşümlerinin olduğu noktalara dikkat etmek gerekir. Ülkeler arası baktığım zaman Uganda, Etiyopya, Suudi Arabistan, Suriye, Türkiye, Ukrayna bu şekilde devam ediyor. İtalya'dan Almanya şu anda çok sınanıyor ki bunu iletmiştim. Almanya ile ilgili hava muhalefeti ile ilgili sorunlar ve Almanya'nın üst tarafına doğru gider arkadaşlar. Burada neler var? Burada Dannemora, Stockholm buraya doğru devam eder. Hava elementi ile ilgili sorunlar, oralarda da seller görünebilir. Hepinizi seviyorum. İyi geceler diliyorum.